Youngsters normally take it in their stride.
Yeşim Bostan, nine.
Muğlalı yirmi yaşındaki milli okçu Yeşim Bostan, üç yıl önce merakla başladığı okçuluk sporunda Avrupa ve Dünya şampiyonluklarının yanı sıra yeni rekorların da sahibi oldu.
Her end, nine as well.
Dünyada ender sporculardan birisi olan ve solak olmasına rağmen sağ eliyle ok atan genç sporcunun hedefinde yedi on beş Haziran tarihleri arasında Amerika'da yapılacak Dünya Gençler Şampiyonası var.
Two nines and then that six is where it stands as we start.
Amerika'da ferdi, mix ve normal kategorilerde Bostan'ın hedefi yine altın madalya.
Right now that's five straight nines for Janine Meissner.
Nine.
Aynı yerde. Bravo. Güzel güzel.
And a solid
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mansur Harmandar, okçuluk alanında kısa zaman diliminde çok büyük başarılara imza atan Yeşim Bostan'ı makamında kabul etti.
Okçuluk alanında maşallah ödüle doymayan bir öğrencimiz. Daha önce pek çok ödül kazanmıştı. Üniversite arası yarışmalarda, Türkiye yarışmalarında ve Avrupa yarışmalarında büyük başarılar elde etti. Ve en son Çin'de yapılan ve Dünya Okçuluk Federasyonu tarafından düzenlenen yarışmada dünya birincisi olduğunu öğrendim. Üniversite olarak, kişisel olarak ve üniversite olarak her konuda yanındayız. Ülkemizi bu kadar büyük başarıyla temsil eden bir öğrenci bizim için gururumuzdur.
Okçuluk sporuna üç yıl önce merak sonucu başladığını belirten Yeşim Bostan, büyük ve genç milli takım sporcusuyum dedi.
Çin'de düzenlenen Dünya Kupası'nda e, mix takımda dünya ikincisi oldum. Avrupa'da düzenlenen e, Grand Prix yarışmasının birinci ayağında bireyselde altın madalya elde ettim. Mix takımda altın madalya ve bayan takımda altın madalya olmak üzere yarıştan üç altın madalya ile ayrıldım. E, geçtiğimiz haftalarda düzenlenen Gençler Avrupa Kupası'nda ise Avrupa rekorunu kırdım. E, aynı zamanda da e, bireyselde ve takımda altın madalya elde ettim. E, normalde sol elimi kullanıp sağ elimle ok atmam beni farklı kılıyor.
Çok sıra dışı bir şey, evet.
E, ve aynı zamanda e, baskın gözüm sol olmasına rağmen ok atarken sağ gözümü kullanıyorum.
Genç sporcu hedefini ise şöyle açıkladı.
E, şu ana kadarki hedefim dünya sıralamasının en iyi ilk onun içine girmekti. Şu an bunu başardım. Hedefimi daha da yükselttim ve ilk üçe girmeyi hedefliyorum genel dünya sıralamasında.
Avusturya'nın Klagenfurt kentinde yapılan Gençler Avrupa Kupası birinci ayak yarışmasında Yeşim Bostan elli metre otuz altı ok üç yüz elli dört puanla dünya ve Avrupa rekoru kırmıştı.
is up to seven.
Ayrıca toplamda yedi yüz
No arrow there in the low.
On Broadway.
iki puanla Avrupa rekorunun yeni sahibi oldu.
Spider.
Gençlerde Avrupa rekoru daha önce altı yüz doksan altı puanla Alman Jenny Michner'e aitti.
Probably unaware hit.
Bravo.
And nine to finish.
Just outside the line.
Final arrow.
That's a good finish.